Herkese merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Age of Empires oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızda. Öncelikle bugünkü videomuzun konusu başlıkta da gördüğünüz gibi yeni gelen komutanlar. Bu arada arkadaşlar bu komutanlar geldiği zaman çarka gelmedi, direkt tavernaya geldi. Yani şöyle bir şehre giriş yaptığımız zaman tavernadan her çevirdiğiniz zaman işte, e, şansa bağlı olarak size gelecek arkadaşlar. Şöyle bakın. E, şuradan ödül havuzuna tıkladığımız zaman e, Oda Nobunaga, Toyotomi, Tokugawa, Büyük Sejong, Yi Song-ji ve Yi Song var arkadaşlar. üç beş tane komutan geldi ve bunların düşme oranına baktığımız zaman sıfır sıfır beş yani sıfır on dört sıfır on dört gibi bir komutanlar varken bunun düşme şansları sıfır sıfır beş çok çok fazla düşük. Yani Guan Yu, Harald ve Hammurabi oranında, e, düşük bir şeyleri var. E, tabii ki bu şansa bağlı. Bundan da daha çok atabilir. E, dediğim gibi şans. Gerçi tavernadaki komutanlar da dediğim gibi, e, ücretsiz geleceği için aslında sizin için iyi. Ve arkadaşlar aralarında kılıçlı olanı ben beğendim ama tabii ki çok değil. Şöyle baktığım zaman Oda Nobunaga'ya bakalım.
必 死に生涯光 を放
E, bu abimizi diğer oyunlardan da biliyorum ve çok fazla tekli hasarı vardı. Yani diğer oyunlarda da aşırı fazla hasar veriyordu bu komutan. Öfke becerisine baktığımız zaman üç yüzlük bir öfke istiyor. Bu arada arkadaşlar öfke becerisi komutana özel olur. Bunu unutmayın. Öfke becerisine baktığımız zaman üç yüzlük bir öfke istiyor ve kumandan becerisi olarak geçiyor zaten. Ve düşman birliğine kudret hasarı verir. Hasar oranı iki yüz yirmi dört, kudret bonusuyla da artıyor. Bir leveldeyken iki yüz yirmi dokuzmuş bu arada. iki yüz yirmi dört dedim pardon. E, bu tabii ki kırk levelde çok fazla olur. En az sekiz yüz olacağını düşünüyorum bunun. Ve kudret bonusuna göre artıyor. Şimdi, e, bunun bir eksisi var arkadaşlar. Tekli hedefe vurmasını geçtim. Yani tek bir kişiye fazla vurmasını geçtim. üç yüz öfke istiyor. üç yüz öfke istiyor ama herhangi bir, e, savaşa, round'a başlarken öfke kazanmıyor. Ona örnek vermemiz gerekirse kim?
我神仏を尊びて神 仏 を頼す。
Tabii ki Musashi arkadaşlar. Bakın üç yüz elli öfkeyle başlıyor ve savaşa girdiğinde yüz yirmi öfke kazanıyoruz. Anladın mı? Yani ben yüz otuz öfke biriktireceğim, sen üç yüz öfke biriktireceksin. Aradaki fark bu. Bu da tabii ki büyük bir fark arkadaşlar. Tek eksiği o olabilir. Bu yüzden de, e, ana komutan olarak Oda Nobunaga'yı tercih etmeyebilirsiniz.
必死に 生きてこそ、生涯は光 を放つ。
Çünkü çok fazla şey var. İkinci becerisi yani imza becerisine baktığımız zaman arkadaşlar düşman birliğine dokuz saniyede bir kez kudret hasarı verir. yüzde otuz ihtimalle üç kez daha kudret hasarı verir. Hasar oranı da aşağıda yazıyor zaten. Yani dokuz saniyede bir güzel bir şekilde hasar veriyorsunuz arkadaşlar. yüzde otuz ihtimalle de bunu arttırıyorsunuz. Bence güzel. Dediğim gibi sadece şuradaki becerisi bile Yani çok fazla hasar verebilir tekli hedefe. Ama dediğim gibi üç yüz öfke bedeli bana çok geldi. Diğer kılıçlı arkadaşımız Toyotomi.
猿、日吉丸、藤吉 郎、秀吉。
Ve bunların özelliklerine baktığımız zaman Meraşel. Bu yeni gelenen üçü de Meraşel olarak geldi arkadaşlar kılıçlılara.
猿、日吉丸。
E, iki yüz öfke bedeli istiyormuş arkadaşlar ve herhangi bir şekilde öfke şeyi almıyor, buff almıyor.
これ もまた、皆が嫌が るところでの 我慢があったればこそ。
Yelpaze şeklindeki bir alandaki en fazla iki düşman birliğine kudret hasar verir. Hasar oranını görüyorsunuz zaten. Ve kudret bonusuyla da artıyormuş. Burada en böyle karlı olan şey öfke bedelinin iki yüz olması güzel. Ve aynı zamanda hem hasar veriyor hem de en yüksek kudrete sahip düşman kahramanın kudretini azaltır. Stratejiye sahip düşman kahramanların da e, hasarlarını düşürtüyor kudret bonusuna bağlı olarak. Güzel yani. Bu arada biraz hastayım. Sesim garip gelebilir. Yanlış da okuyabilirim. Kusura bakmayın. E, bu arkadaşımızın bir de imza becerisi var. İmza becerisine baktığımız zaman hedefe bir kez kudret hasarı verir. Ve en yüksek kudrete sahip kahramanın verdiği bir sonraki beceri hasarını da arttırırmış. Güzel. Bak bu. E, pasif beceriler hariç yani e, yüzde yirmi beş ihtimali var. Etkinleştiği zaman en yüksek, hem hasar veriyorsun hem de en yüksek kudrete sahip kahramanın verdiği sonraki imza beceri hasarını da arttırıyormuş. Yani güzel. E, saldırı ve aktif komutanlarıymış bu ve baktığımızda sadece kılıççı olarak kullanıyor. Bu da sadece kılıççı değil mi?
人の 一生は重荷を負うて陶器の 血を行くがご と
Aynen. Tokugawa. Tokugawa'ya baktığımız zaman e, öfke bedenine baktığımızda iki yüz ellilik bir öfkesi var ve herhangi bir öfke kazanmıyor yine. Birliklerin dinlenme ve yenilenme haline sokarak birimleri her saniye sürekli yeniler. E, he, tamam. Ve altı saniye tüm kahramanın kudret, zırh ve stratejisini arttırır. Bak güzelmiş. Şimdi e, bunu bastığı zaman arkadaşlar dinlenme ve yenilenme haline sokar ve yenilenme, yani her saniye boyunca yenileniyormuşsun. Ve aynı zamanda altı saniyede tüm kahramanın kudret, zırh ve stratejisini arttırıyorsun. Güzel bir yetenek. Öfke bedeli iki yüz elli biraz fazla çünkü herhangi bir öfke bonusu almıyor. İmza becerisine baktığımız zaman Kutsal Işık adında bir imza becerisi var ve tüm birliklerin birimlerini yeniler. Yenileme oranı burada yazıyor ve kudret bonusuyla da artıyormuş. Yani ne kadar çok kudret olursa o kadar artacakmış burası. Ve birliklerin aldığı beceri hasarını da altı saniyenine azaltırmış. Yani baktığımız zaman e, bu kılıççı birimi direkt şey kanka, beceri hasarını azaltmaya yönelik bir diziliş. Böyle baktığımız zaman kılıççılara şuradan bakalım nasıl bir diziliş yapmışlar.
我神仏を尊び て神仏 を頼らず。
Aynen bak mesela e, bizim Keltoş'u öne koymuşlar.
猿、日吉丸、藤吉郎、秀吉、大。
Toyotomi Keltoş'unu. E, bunun sebebi de dediğim gibi e, hem bu becerisi iki yüz istiyor.
こ れもまた、皆 が嫌がる とこ ろでの我慢。
Çok az bir şey istiyor. Yani hem rakibin kud- en çok kudret vereni, en çok strateji vereni e, hasarını düşertiyorsun. Hem hasar veriyorsun. Zaten imza becerisi de bufflıyor. En çok kudret hasar olanı. O da büyük ihtimal Oda Nobunaga olacak.
必死に 生きてこそを。
Oda Nobunaga olacak arkadaşlar. Çünkü çok fazla hani şey var. Şöyle baktığımız zaman en yüksek kudrete bu sahip olacaktır diğerindense. Çünkü bu biraz daha destek komutanı.
人 の一生は、必 死に生 きてこそ。
Bu atak komutanı olduğu için.
人 の 一生は、重荷を負うて陶器
Ondan sonra da Tokugawa var. O da zaten iyileştirme Gördün mü? E, iyileştirme üzerine kurulu. E şimdi bence bu diziliş güzel. Ve şimdi e, bakalım bu dizilişte hangi yetenekler var. Tahkimat diye bir yetenek var. İlk defa gördüm. Birliğin sarsılmazlık haline geçer. Birliğin birimleri saniyede bir kez yeniler. Yenileme oranı burada yazıyor. Birliğin aldığı hasarda saniyenin... Bak güzel yetenek bu. Etkinleştirme ihtimali de güzel. Bence güzel. E, huzurlu sığınağı biliyorum. Müzmin muharebeyi biliyorum bunları. Ama mesela birimleri her altı normal saldırısından sonra birliğin birimlerini yeniler. Bu da güzel bir yetenek. Kralın kılıcını zaten biliyorum. Yani burada tahkimatı bilmiyordum. Tahkimat yeteneği de güzel anılabilir. E, geçelim Tokugawa'dan sonra Oda Nobunaga'nın yeteneklerine.
必死に生きてこそ、生 涯光 を放つ。
E, bunların hepsini biliyoruz ama Vahşi'yi bilmiyorum. Dur bakalım Vahşi neymiş? dokuz saniyede bir kudret hasarı verir. Hasar oranı burada yazıyor. En yüksek zırha sahip düşman kahraman zırhını da azaltıyormuş. Güzel beceri bu arada. Ve dokuz saniyede bir kez var. Etkinleştiğim etkinleşmediğimin derdine düşmüyorsunuz. Yani Oda Nobunaga'ya baktığımız zaman imza becerisi de dokuz saniyede bir geliyor. Yani e, dokuz saniyede bir çok fazla hasar verebileceksiniz gibi gözüküyor.
猿、日吉丸、藤吉郎、秀 吉太これもまた、皆が 嫌がるところ での我慢があったればこそ。
Toyota'ya baktığımız zaman Keltoş Toyota'ya e, buradaki yetenekleri zaten biliyoruz. Aynı yetenekler. Dediğim gibi arkadaşlar bu rehber videosu değil. Sadece yeni gelen komutanları gösteriyorum. O yüzden çok detaylı girmeyeceğim.
我神仏を 尊びてし。
Ondan sonra bir de iki tane daha komutan var. Bekleyin, onu da göstereceğim. Neredeydi o? Aynen. Büyük Şezong arkadaşlar.
문자는 자유롭게 글 쓸 줄 쉽게 배울 수 있으며 편히 쓸 수 있어야 그 참된 도리를 다하였다 할 수 있다.
Büyük Şezong'a baktığımız zaman süvari ve mareşal olarak geliyor. Ve savunma ve yenileme özellikleri var. Şöyle baktığımız zaman öfke bedelini üç yüz öfke bedeli istiyor. Ve savaşa girdiğinde yüz öfke kazanıyorsunuz. Yani çok güzel ve iki yüz öfkelik bir biriktirme yapmanız gerekiyor. Şimdi becerisine baktığımız zamansa altı saniyede yakındaki müttefik birliklerin en fazla iki birlik önce oyuncunun birlikleri seçilir. Yani arkadaşlar e, mesela bunun yanına e, okçu koyarsın. Yanına dedim. Yanına değil. Açık alana çıkıyorsun ya. Farklı bir kıta, farklı bir birlik koyarsın. E, bu en fazla iki birliği, yani yanındaki iki birliği iyileştirilmiş. Bu da senin birliklerinden seçiliyor. İyileştirmiyormuş pardon. Aldığı hasarı azaltıyormuş. Okey, tamam. altı saniye yakındaki birliklerin aldığı hasarı azaltıyormuş gördüğünüz üzere. Ve arkadaşlar alınan strateji hasarını da azaltıyormuş gördüğünüz üzere. Yani hem aldığı normal hasarı, yani şiddet hasarını, kralın merhameti yeteneğine baktığımız zaman yüzde yüz bir etkinleştirme ihtimali var. Kahramanın verdiği hasarı ve birliğin alınan hasarını azaltır. Beceri hasarı alırken de birimlerini yenileme ihtimali yüzde ellidir ve yenileme oranı ise yüzde otuz beş, bu da artacaktır. Yani arkadaşlar bu yetenekle aldığınız zaman e, kanka senin bu kahramanın verdiği hasarı azaltıyorsun. Ama arkadaşlar bunun yanında aldığın hasarı da azaltıyorsun. Anladın mı? Yani bu kahramanın verdiği hasarı azaltıyorsun ve aldığı bu birimlerin aldığı hasarı da azaltıyorsun. E, bu komutanı alıp öne koyacaksın kanka. Tamam mı? Oynayış tarzına göre değişir tabii ki. Bu komutanı alıp öne koyacaksın kanka. Etrafındaki birliklere support yapacak. Başka bir şey değil. Yani bundan alıp da hasar verip cak yapayım cup yapayımla uğraşmayacaksın. Şöyle baktığım zaman tahkimat yeteneğine baktığımızda az önce de bakmıştık. Güzel bir yetenek. Bunu alabilirsiniz. Ee, Mesela bu kahraman birim yenilemesi ardından birliğin aldığı hasarı azaltır. Mesela bu da güzel. E, tahkimat ve huzurlu sığınağı aldıktan sonra devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu da Meraşel ve Suvari olarak gelmiş, savunma yenileme becerisine sahip. Diğerine baktığımız zaman Yi Song Yi.
이 화령의 이름, 조선의 기틀을 세우겠다.
Yi Song Yi'ye baktığımız zaman saldırı aktif var. Demek ki bu atak komutanı. Öfke becerisine baktığımız zaman yelpaze şeklinde alandaki en fazla iki düşman birime kudret hasarı verir ve baktığın zaman sağlam bir kudret hasarı verir. Ve düşman birliklerinin beceri hasarını altı saniyeliğine rastgele azaltır. Yani ya bu ya bunu azaltıyormuş. yüz elli öfke istiyor ve bedavadan yüz öfke kazanıyorsun. Yani yüz elli öfkelik bir birikim yapması gerekiyor. Eşsiz yiğitliğe baktığımız zaman imza becerisi her tur kıvrak zeka haline girme ihtimali vardır. Bu hal sırasında kahraman üç saniye boyunca aktif beceri etkinleştirmek için iki şansı bulunur. Ve bu yeteneği, beceriyi açıklaması çok karma karışık bir şey. Hiçbir şey anlamadım. Ee, ama güzel bir şeye benziyor. <laughs> Evet arkadaşlar, yeni gelen süvarilerle ilgili bir diziliş yapılmış mı? Evet, yapılmış ve baktığımız zaman e, Yi Song-gi'nin etrafında merkezleşen bir süvari hasarı dizilimidir. E, kıvrak zeka haline girebilir ve aktif becerisini etkinleştirmek iki şans olur. Büyük Şezlong tüm dizilimi hasar azaltma ve yenileme sağlayarak dizilimin dayanma gücünü arttırabilir. Bursa'da her doksanda bir kez tutarlı yenileme etkisi sağlar. Bu dizilim ağırlıklı olarak sabit hasar azaltma ve sabit hasar azaltma ve yenileme yaparken aktif hasar çıkışı sağlamaya odaklanır. Yani bu süvariyi aldığınız zaman arkadaşlar full tank oynayacaksınız. Yani hem hasar azaltma hem de yenilemesi var. E, tabii ki bu oyun tarzına göre değişebilir arkadaşlar.
문자를 자유롭게 뜻을 전하고 쉽게 배울 수 있었고 편히 쓸 수 있어야 그 참된 도리를 다하였다 할 수 있다.
Ben mesela bunu alıp büyük sezonu öne koyar arkadaşlar. E, direkt şeye oynayabilirim. E, support olsun, benim yanımda dursun. Hasar vermese de benim birliklerimin aldığı hasarı azaltsın. Anladın mı mantığımı? E, böyle oynayabilirim. Aynı zamanda Bus'ta olduğu için bu birim çok fazla yenileme alacak ve sürekli ayakta kalacak. Şöyle düşünün. Ha, benim aklımdaki şey var. Muşashi ile çıktım alana. Okçuyla da çıktım. Bunu da yanına koydum. Bunun özel yeteneği zaten gördüğünüz üzere onların aldığı hasarı azaltıyor. Hem normal hasarı hem de strateji hasarını azaltıyor, değil mi? Burada hemfikiriz. E, aynı zamanda bir de şey de var. E, adını sen söyle. Bus'tanın da yenilemesi var. E, burada kendi bu arkadaşın da yenilemesi var baktığın zaman. Hani e, yenileme yapabiliyorsun beceri hasar aldığın zaman. E, ne oluyor bu şekilde? E, fazlaca ayakta kalıyorsun. E şimdi sana vurduğu zaman tanksın. Etrafındakilere vurduğu zaman sen etrafındakilerin aldığı hasarı azaltıyorsun. Anladın mı? Bu yüzden böyle bir şey düşündüm. Bunları yaparsam aklımda eğer yapma şansım olursa yükseltmeye gerek yok kanka. Bir yıldızda bırakacağım bunları. Valla bak. Bir yıldızda bırak bunları, hiçbir şekilde sırıtmaz. Üçünü al, bir yıldızda bırak. Bunları sadece şey yapacağım. Destek baba. Bunun yanındayken senin diğer birliklerin daha az hasar alacak. Bu mantıkla kullanabilirsiniz. E, eğer ki loop'unuz yoksa, loop'u varsa reis gibi bunu alacaksın ön tarafta lop diye bu vuracaksın.
Ama şimdi konumuz o değil. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte yeni gelen komutanları inceledik. Siz bu yeni komutanlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazınız. Hasta olduğum için sesim biraz kötü. Kusura bakmayın şimdiden. Zaten bu videoyu atmazsam anlayın ki, e, beğenmemişimdir. Ama atarsam izleyeceksiniz zaten. Evet arkadaşlar, e, yeni komutanlar hakkında düşüncelerim bunlar. Kılıççı kıtası güzel ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var.
我神仏を尊びて神 仏を頼らず。
Bakın, e, göstereceğim şimdi sıkıntıyı.
이 화령의 용이 조선의 기태를 세우겠다.
Önce, özellikle bak mesela bu komutan hasar komutanı değil mi? Özelliklerine bak. Çok kötü kanka. Tamam, kudreti seksen altı. Kudreti bir güzel artıyor ama diğerlerine baksana. Ondan sonra bu.
문자란 자유롭게 뜻을 전하고 쉽게 배울 수 있으며 편히 쓸 수.
Bak. Yani zırh üzerine bir komutan ve çok düşük şeyleri. Şimdi bir de çark komutanına bak. Bak görüyor musun çark komutanını?
나 신라 여왕 김덕만. Solve the riddle for me, and I'll
Yani spor komutanları biraz da hasar konusundan düşük.
猿、 日吉丸、藤 吉郎、秀 吉、太閤。
Mesela kılıçlı kıtasına bak, yetmiş yedi yetmiş altı artıyor, gördün mü?
こ れもまた皆が嫌がるところ。
Yani düşük kanka.
人の一生は重荷 を負うて遠き道 を行く。
Tokugawa'ya bak mesela yetmiş beş artıyor. Bizim Keltoş'a baktık mı?
猿、日吉丸、藤吉郎。
Aynen baktık. Yani o civarda artıyor arkadaşlar.
人の一 生は重 荷を 負うて遠き道を行く。
Bunlar düşük. Bir de şimdi buna bak.
我神 仏を尊びて神仏。
doksan altı gördün mü? E, full level olmasına daha on level var. Şu an kudreti dört yüz on altı buçuk. Tabii ki daha da arttırılabilir ama güzel bir kudreti var şu an. Mesela bu Tribuba'nın destek aktif.
Tidak ada negeri yang terlalu luas atau terlalu jauh untuk ditaklukkan.
Bak kudretine bak. Anladın mı? Yani buna hasar becerileri koydum bak. Gördün mü? Hem hasar veriyor hem yenileme yapıyor. Ya da hasarını arttırıyor kahramanların bak. O, bu da hani güzel vuracak. Kötü değil yani. Yani tek sıkıntısı onlar ama tavernadan gelen komutanlar olduğu için e, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi tavernadan geldiği için biraz da düşük olması normal. Ama arkadaşlar sizlere de zaten hangi komutanı kasmalısınız veya çarklara nasıl oynamalısınız, nasıl bir harcama yapmalısınız gibi videolar yapmıştım. Bak ben biriktiriyorum kanka, ben eşek değilim, bunu biriktiriyorum değil mi? Çark gelecek. Kim çarkı? Yodit çarkı. Çünkü benim komutanım, e, kılıçlı bir komutan ve Yodit gerekiyor bana.
我神仏 を尊びて。
Yodit için bekletiyorum ve Yodit'e basacağım bunları. Anladın mı mantığını? Sen de belirleyeceksin, ona göre oynayacaksın. Eğer bu komutanları oynamak istiyorsan, dediğim gibi ben oynamam bu komutanlara. Bunun sebebi biraz düşük kalıyorlar. Ama alıp mesela support olarak oynayacağım onu. Kafama koydum. O süvari birliğini support olarak oynayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ee, yorumlarda Dijipin sponsorluğu var arkadaşlar. Oradan bana katılırsanız ya benim linkimden gider alışveriş yaparsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Evet, videomuz buraya kadar. Aklınızdaki sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Discord adresime gelebilirsiniz. Yani Discord adresim bayağı Age of oyuncularıyla dolmaya başladı. Şimdiden gelmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.